Demek beni evden kovuyorsun ha babacım. Tamam tamam öyle olsun. Ben sokaklarda yatarım.
Vallahi efekan nerede yatarsan yat. Bıktım senin bu işsizliğinden. Baksana şu haline, kendine kıyafet bile alamıyorsun. Benim param yok. Benim sana kıyafet alacak param yok. Ben bile yırtık kıyafetlerle geziyorum artık.
İyi de babacım ben daha çocuğum. Kendime nasıl kıyafet alabilirim ya?
Sen artık çocuk falan değilsin efekan. Yaşıtların okudu, büyük adam oldu. Sen ise hala burada haylaz haylaz geziniyorsun. Baban doğru söylüyor efekan, maalesef. Arkadaşların büyük adam oldu. Sen hiçbir şey olamadın.
Vay be anneciğim vay be, sen de mi öyle düşünüyorsun gerçekten?
Bundan sonra evde falan kalmayacaksın efekan. Sokaklarda mı yaşıyorsun? Başka şehre mi gidiyorsun? Nereye gidiyorsan git. Artık evde kalmayacaksın. Sana şöyle bir el arabası aldım. Bununla ne yapıyorsan yap. Artık bu arabayla karton mu toplarsın, çöpçü mü olursun, ne olursan ol. Ama bir daha sakın eve dönme efekan.
Sen hiç merak etme babacığım, ben istenmediğim yerde durmam. Çantalarımı da topladım zaten. Bu eve asla bir daha geri dönmeyeceğim. Araba iyiliğin için teşekkür ederim. Cebimde hiç param yoktu. Bari bu arabayla biraz para kazanabilirim. Kendime harçlık çıkarabilirim yani. Ama bir daha asla bu eve dönmeyeceğim, tamam mı? Gidiyorum ben, gidiyorum. Çok uzaklara gidiyorum. Bir daha asla gelmeyeceğim. Özür dilerim anneciğim. Büyük adam olamadım. Ama merak etme, çok büyük.
Herkes çok sessiz olsun arkadaşlar. Herkes arabasının başına geçsin. Hemen çıkıyoruz.
Evet evet, bebek işçi haklı. Hadi hadi arabalarınızın başına geçin hemen, sevinmeyin.
Tamam lo tamam, ben arabamın başındayım. Hemen çıkabiliriz efekan. Aşkımla buluştum.
Ulan bu arabamın güzelliği ne böyle be? Ben hazırım efekan, yola çıkabiliriz.
Herkes sessizce arabasına binsin arkadaşlar. Araba çetesi yola çıkmaya hazır.
Sonunda hayalimdeki arabaya kavuştum ve şu arabamın güzelliğine bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar hangimizin arabası daha güzel yorumlarda belirtmeyi sakın unutmayın.
Biz arabalara binerken siz de videoyu beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar.
Dostum herkes hazırsa yola çıkıyoruz.
Lo kardeş ben hazırım. Dayı oğullarından öğrendiğim gibi. Bir elim direksiyonda, diğer elim ise viteste. Ben de hazırım. Masmavi yarış arabamla yola çıkmayı bekliyorum.
Hadi efekan hadi, ben dayanamıyorum, hemen bunu sürmek istiyorum.
Daha fazla zaman kaybetmeden yola çıkalım. Hadi araba çetesi takip edin beni.
efekan dostum, bu çok eğlenceli, çok eğlenceli.
Lo sonunda hayal ettiğim arabaya kavuştum. Sonunda Tofaşkıma kavuştum. İşte araba çetesi yollarda, artık bizi kimse durduramaz. La kardeş ben bu arabaya bayılıyorum.
Hadi arkadaşlar bakıyorum gelemiyorsunuz. Yarış arabama kimse yetişemiyor mu yoksa?
Yetişemediğimizi falan mı sanıyorsun efekan? Sadece geçmene izin veriyoruz.
Hı, o da ne, peşimize polis takıldı.
Hadi araba çetesi, hadi gösterin gücünüzü. Kaçın şu polisten, kaçın, yakalanmayın sakın.
kırk beş kırktan tüm ekiplere, araba çetesi yolda, yakalayın şunları. Lo kardeş sakın durmayın, polis peşimizde, durmayın sakın.
Dostum bu çok iyi be, yarış arabası sürüyoruz, çok iyi. Hemen şu polisten kurtulup arabamızı sürmeye devam etmemiz lazım.
Yetiştim sana efekan, yetiştim.
Bana hayatta yetişemezsin dostum, hayatta yetişemezsin.
Lo kardeş ben bu Tofaş'a bayılıyorum, Lamborghini ile kafa kafaya gidiyorum resmen.
Hı, o da ne Kerem komiser, hayır durun.
Hiç kimse kıpırdamasın, herkes dursun hemen. Araba çetesi yakalandınız.
Hayır olamaz ya, olamaz, yakalandık.
Efekan ve arkadaşları, demek araba çetesi kurursunuz he? Tutuklusunuz hepiniz.
Efekan kardeşim kaçalım, hapse atacak bizi Kerem komiser.
Kardeşim kaçamayız, yolu kapattı Kerem komiser. Hayır ya, hayır, yakalandık. Kerem komiser lütfen bırak bizi, lütfen.
Sizi asla bırakmayacağım çocuklar. Demek siz araba çetesi kurarsınız he? Ömür boyu hapiste kalacaksınız artık.
Lütfen Kerem komiser, lütfen bizi buradan çıkar lütfen. Sana söz veriyoruz, bir daha böyle bir şey yapmayacağız Kerem komiser, söz verdik bak.
Hayır çocuklar, hayır, sizi buradan asla çıkaramam. Siz çok büyük bir suç işlediniz ve burada kalacaksınız. Ve çocuklar, görünen o ki bu hapishaneden asla çıkamayacaksınız. Çünkü işlediğiniz suç çok büyük. Üzgünüm çocuklar, şehrin kanunları böyle.
Gitme Kerem komiser, gitme lütfen.
Ben de sizi hapse atmak istemezdim çocuklar ama şehrin kanunu böyle. Siz bir suç işlediniz çocuklar ve sizi çıkaramam. Hı, bu dosyalarda ne? Daha bir ton işim var.
Efekan kanka ne yapacağız biz şimdi? Ölene kadar hapishanede mi kalacağız?
Hayır tabii ki de kardeşim, hayır, bu hapishaneden çıkmanın bir yolunu bulacağız. Kerem komiser bizi hapse attı ama bu hapishaneden kaçacağız.
Lo Efekan kardeşim sen neler diyorsun ya, hapishaneden kaçılır mıymış? Kerem komiser bizi öldürür. Efekan kardeşim gerçekçi ol sen de biraz, hapishaneden kaçılır mıymış? Sen ne tür filmler izliyorsun anlamadım ki seni.
Kardeşim beni dinleyin, babam bu hapishanenin yapım aşamasında çalıştı. Yani duvarlar hiç sağlam değil. Bu hapishaneyi yaparken paraları olmadıkları için duvarları çok güçlendiremediler. Yani duvarı gücümüzün bir tık üstüne uygularsak duvar kırılacak arkadaşlar.
Hadi o zaman kardeşim kıralım şu duvarı.
Duvarı kırmamız için elimize sert bir şey almamız lazım. Gelin gelin etrafa bakalım. Etrafta bir şeyler varsa şu duvarları kırıp kaçalım hemen bu hapishaneden.
Kaçalım vallahi kardeşim, kaçalım.
Etrafa bakın arkadaşlar, bir şey bulan kesinlikle hemen söylesin.
Hapishanede de ne bulacağız anlamıyorum ki.
Burası tuvalet, burada da hiçbir şey yok arkadaşlar. İşimiz çok zorlaşacak ya, çok zorlaşacak. Acaba yatağı söküp yataklarla mı vursak duvarlara, ne diyorsunuz?
Vallahi kardeşim ne dediğimizi bana soruyorsan boş yapma derim sana. Harbiden Efekan ya, çok boş yapmaya başladın. Oğlum biz yatağı nasıl kaldırıp duvarı kıracağız, saçmalama istersen.
Arkadaşlar fikir sunuyorum ya, fikir sunuyorum, ne yapayım ben daha? Varsa daha güzel önerisi olan söylesin, onu yapalım. Eğer öneriniz yoksa da susun da şu hapishaneden kaçalım artık. Arkadaşlar videoyu burada durdurun ve like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Siz like atıp abone oldukça biz güçleneceğiz ve bu hapishaneden rahatlıkla kaçacağız.
Yorum atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bütün yorumlarınıza kalp atacağım.
Ya kardeşim arkadaşlar like atıp abone oluyor zaten, sen onu bunu bırak da Keko nerede?
Lo kardeş, acilen buradan kaçmanın bir yolunu bulmam lazım. Hı? Aklıma bir fikir geldi. Olur mu ki acaba ya? Olur bence, olur ya, neden olmasın? Bende keko gücü var. Evet lo evet, bu tuvaleti buradan çıkaracağım. Duvara tuvaletle vurulacağım. Yani bu sayede duvara kırmış olacağız lo. Buradan kaçabiliriz. Evet evet, bu klozeti kırmam lazım. Hadi lo keko, hadi sen tek kaç kekosun, bu klozeti kırabilirsin.
Oo Keko neredesin kardeşim, gelsene plan yapıyoruz.
Geldim lo geldim, bakın size ne buldum.
Oha kardeşim oha, klozeti mi söktün?
Ha lo, klozeti söktüm. Artık buradan kaçabiliriz.
Keko sen var ya kardeşim, harbiden tanıdığım en öküz insansın.
Tamam tamam, plan başarılı, artık kaçabiliriz.
Hı, ses var ses, polis geliyor galiba Keko, saklan hemen.
Koş Keko koş, saklan hemen şuraya, polis geliyor.
Ben senin önünü kapatacağım kardeşim, merak etme.
Çocuklar bir sorun yok, iyisiniz değil mi?
Yok polis amcacım ya, cezamızı çekiyoruz işte, ne yapalım.
Tamam tamam, ben ara sıra sizi kontrole geleceğim. Teşekkür ederiz polis amcacım, görüşürüz.
Keko çık kardeşim çık, polis amca gitti.
Ula yakalanacağız diye korktum lo. Hazır mısınız beyler? Kaçıyoruz lo, buradan kaçıyoruz.
Ulan Keko hala çok şaşkınım. Hazırız ama hazırız.
Lo şimdi bu duvarı kıracağım, sonra teker teker atlayacağız, duydunuz mu lo?
Tamam Keko tamam, biz seni takip edeceğiz.
Hadi Keko, sende öküz gücü var, kırabilirsin bu duvarı.
Hazır mısınız lo? Duvarı kırıyorum, işte bu kadar, işte bu kadar kırdım, atlayın.
Hadi arkadaşlar hadi atlayın hemen atlayın, kaçın buradan kaçın. Keko kardeşim helal olsun sana be, hapishaneden kaçmamızı başardın.
Koşun koşun, kaçtığımızı anlayacaklar.
Keko dostum hapishaneden kaçtık, klozeti bırak istersen.
Hayatta bırakmam lo, bizim evde klozet yok, bizim eve götüreceğim bunu.
Ulan Keko helal olsun sana.
Harbiden Keko arkadaşımızda öküz gücü varmış be, nasıl aldı tuvaleti, nasıl kırdı duvarı, tebrik ederim ya. Arkadaşlar arkanıza bakmadan koşun, kaçtığımızı anlayacaklar, koşun.
Çocuklara bir bakayım ya, bakalım ne yapıyorlar. Tabi alışık değiller kapalı yerde durmaya, kesin canları sıkılmıştır.
Of babacım of, ben çok sıkıldım bu fakirlikten ya, çok sıkıldım. Efekan oğlum ne yapalım ya, ne yapalım, paramız yok, kağıt toplamamız lazım. Arkadaşlarım hep dalga geçiyor benimle kağıt topluyorum diye, biz ne zaman zengin olacağız baba? Merak etme oğlum, biz de çalışacağız, zengin olacağız. Dur dur nereye gidiyorsun, burada çöp var, gel çöpü karıştır, belki bir şey buluruz. Of babacım ya of, karnım da acıktı benim.
Beni asla geçemeyeceksiniz, asla.
Bekle sen Alperen bekle, benim arabamın hızını bilmiyorsun, yetiştim işte sana, yetiştim. Dostum benim canavar kamyonuma asla yetişemezsiniz siz. Takip edin beni, takip edin, Efekan'ın evinin oraya gidiyoruz, biraz Efekan'la dalga geçelim. Ben seni yenmeden bu yarışı asla bırakmam Alperen, duydun mu beni, asla bu yarışı bırakmam. Ya dostum hayal kurma, beni asla geçemezsin, sen de biliyorsun he, işte Efekan orada, gelin gelin dalga geçelim biraz. Alperen dostum canavar kamyonunda korna çal da korksun Efekan.
Ne yapıyorsunuz siz de, ne yapıyorsunuz? Öyle gelinir mi, aklımız çıktı.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım. Arkadaşlar şuraya bakın, Efekan'ın babası çöpleri karıştırıyor.
Alperen bak dalga geçme bizimle, sonu kötü olur bak söylüyorum sana.
Ahaha, şunlara bak ya, çöplere karıştırıyorlar. Biz ise lüks arabalarımızla geziyoruz. Arkadaşlar Efekan'ı video çekin de okulda rezil edelim şunu.
Çocuklar çocuklar dalga geçmeyin Efekan'la, ne yapalım paramız yok, çöpleri karıştırmak zorundayız. Hayır ya hayır, gidiyorum ben ya, ağlayacağım ya ağlayacağım.
Efekan dur oğlum dur, bakma sen arkadaşlarına, dur oğlum dur, gitme, nereye gidiyorsun?
Bıktım ya, her şeyden bıktım, bu fakirlikten de bıktım, yeter artık ya, beş kuruş paramız yok. Yeter ulan yeter, ben de parayı bulacağım, çok zengin olacağım, göstereceğim sana Alperen, arkadaşlarına da gününü göstereceğim. Demek benimle dalga geçersiniz he, bunun hesabını soracağım size, soracağım. Çok sıkıldım fakir olmaktan ya, çok sıkıldım. <laughs>
Ya Arda abi çıksan artık çöpten, hala çöpte duruyorsun ya.
Alperen benimle dalga geçme, babana şikayet ederim seni.
Hayır Arda amca hayır, lütfen babama şikayet etme lütfen. Babamı şikayet edersen benim altımdan arabamı alır. Tamam arkadaşlar tamam, gidiyoruz hadi, dalga geçmeyin artık.
Ya arkadaşlar sabahtan beri Efekan'ı bulamıyorum, biliyor musunuz nerede? Esra, Efekan'ı senin bilmen lazım, sen hoşlanmıyor musun Efekan'dan? Ben de sabahtan beri görmedim. Nerede bu çocuk ya, nerede? Bizim çocukların yanına gideyim de biraz kafa dağıtırım. Canım acayip sıkkın, onlar bana moral verir kesinlikle.
Hı arkadaşlar bakın bakın kim geldi?
Efekan sabahtan beri her yerde seni arıyorum. Neredesin sen ya? Çok merak ettim seni. Ya dostum sormayın ya. Çok fakiriz diye babamla karton topluyorduk. Alperen ve arkadaşları geldi. Bana güldüler, beni rezil ettiler. Ne? Alperen böyle bir şey yaptı mı? Ulan Alperen dostum, gelin dövelim şu Alperen'i ya, dövelim artık. Saçmalama dostum ya, saçmalama, neden dövelim? Benim zengin olmam lazım, bir şey yapmam lazım artık.
Dostum benim aklımda var ya mükemmel bir fikir var ama dalga geçmek yok bak söylüyorum.
Ya bebek işi dalga geçecek hali mi var bir baksana, söyle bakalım söyle, merak ettim.
Dostum sana YouTube kanalı açacağız. Sen çok güzel top oynuyorsun. Ben senin kameramanın olacağım. Sen de futbol oynayacaksın ve bunu yükleyip YouTube'a atacağız.
Evet evet, bu harika bir fikir bebek işçi. Tebrik ederim seni kardeşim. Hadi hadi zaman kaybetmeden yapalım. Dostum ben şimdi eve gidiyorum. Üstümü başımı değiştireyim, biraz duş alayım. Bizim evin orada buluşuruz. Galatasaray formamı giyip video çekmeye başlayalım hemen. Tamam tamam hadi sen git hazırlan, biz de sizin evin oraya geliriz az sonra. Tamamdır arkadaşlar tamamdır, bekliyorum sizleri. Bebek işçi dostum her şey hazır mı?
Hazır kardeşim hazır. Ne zaman kayda girmek istersen seni bekliyoruz.
Sakin ol Efekan, sen zaten çok yeteneklisin. Tamam tamam rahat olun siz arkadaşlar. Herkes hazırsa videomuza başlayalım o zaman. Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere hünerlerimi göstereceğim.
Çok güzel giriş yaptın dostum, çok güzel, devam et.
Zaman kaybetmeden videomuza geçelim. En kolay hareketle başladım arkadaşlar. Odaklanıyorsunuz ve sakin sakin top sektiriyorsunuz. İşte böyle. Bu benim yapabildiğim en kolay hareket. Bundan sonrakileri görünce var ya şaşıracaksınız.
Dostum video mükemmel oluyor. Şimdi sıradaki harekete geç.
Evet arkadaşlar, bu hareketimi beğendiyseniz şimdi sıradaki hareketime geçiyorum. İşte arkadaşlar, sıradaki hareketimin zorluğunu buradan görebilirsiniz. Ellerimle destek alıyorum ve iki ayağımla da düşürmeden hem top sektiriyorum hem topları durdurabiliyorum istediğim gibi. Bu şekilde daha fazla yeteneklerimi görmek istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Dostum video çok güzel oldu. Bitiriyorum burada videoyu. Hadi hemen montajlayalım da YouTube'a yükleyelim.
Tamam tamam hadi bitir videoyu da hemen YouTube'a yükleyelim.
Beyler koşun koşun, Efekan'ın videosu YouTube'da on milyon izlenmiş. Ünlü oldun Efekan, ünlü. Hadi hadi bu güzel haberi hemen Efekan'a verelim. Koşun arkadaşlar, koşun.
Efekan dostum neredesin Efekan? Efekan çık dışarıya, dışarıya çık. Dostum çıksana dışarıya ya, çıksana. YouTube videon on milyon izlenmiş. Ünlü oldun kardeşim, ünlü oldun. Hı, ulan bu sesler de ne be, bir uyutmadınız, bizim çocuklar değil mi bunlar? Hı, ne oluyor ya arkadaşlar, ne oluyor, niye bağırıyorsunuz? Dostum ünlü olmuşsun, ünlü olmuşsun. mister Beast videona yorum yapmış, şehre seni görmeye gelecek. Ne diyorsunuz ya siz, ne diyorsunuz, ciddi misiniz?
Evet dostum evet, mister Beast seni görmek için şehrimize gelecekmiş.
Ne zaman, ne zaman, nerede, ne zaman geliyor, ne zaman geliyor? Dostum ben konuştum, az sonra burada olur. How are you Efekan'ın menajeri, bulamıyorum sizi, neredesiniz? Konum atın bana, konum atın.
Ha alo, geldin mi mister Beast kardeşim? Tamam tamam, hemen konum atıyorum. Arkadaşlar yanlış anlamayın ama mister Beast benim en yakın arkadaşım olur artık.
Arkadaşlar harbiden mister Beast şehrimize geldi. Şu uçağı hemen şuraya park edeyim. Çalınırsa da çalınsın. Zaten bu uçaktan bende dokuz yüz tane var.
Arkadaşlar, how are you? Fine, thanks, and you?
Efekan Bey, seni gördüğüme çok sevindim. Demek o videoları çeken sendin. Evet evet mister Beast abi, ben de bu videoların hepsini çeken.
Okey okey, şimdi sana büyük bir ödülüm var. İşte ödülün gelsin. İşte efendim, bu gelen tomarla paranın ve bu arabanın sahibi sizsiniz. Artık double double X large multimilyardersiniz.
Ne? Ne diyorsunuz siz ya? Artık ben zengin mi oldum?
Double double X large multimilyardersiniz artık efendim. Tebrik ederim sizi, tebrik ederim. Oley be oley, zengin oldum şimdi, ben o Alperen'e sorarım. Bu bir milyon dolar ve bu spor araba artı geldiğim uçak sizindir artık efendim. Tebrik ederim.
Şimdi Alperen'den intikam alma vakti. Oley be oley, sonunda son model arabam oldu. Bu arabayla kızlara artistlik yapacağım anneciğim, kızlara artistlik yapacağım.
İşte sonunda son model lüks arabam oldu. Efekan'a da artistlik yapacağım, kızlara da artistlik yapacağım. Çünkü annem ve babam bana lüks son model araba aldı. Tüm kızlara artistlik yapacağım, okulda tüm herkese artistlik yapacağım. Çünkü biz çok zenginiz. Efekan sana artistlik yapacağım çünkü sen fakirsin. Sonunda lüks arabam oldu. Ailem bana araba aldı. Çok mutluyum, çok mutluyum. İşte dansımdan da anlıyorsunuz.
Arkadaşlar lüks arabamı beğendiyseniz like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Eğer arabamı beğendiyseniz yorum atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Tüm yorumlarınıza kalp atacağım çünkü ben çok zenginim. Lüks son model arabam var arkadaşlar. İşte şimdi Efekan'a artistlik yapacağım. Anne baba size çok teşekkür ederim.
Tamam Alperen ya tamam, şımarma işte, bin arabana da gez, daha ne istiyorsun oğlum?
Çok mutluyum, çok mutluyum çünkü lüks son model arabam var ve hiçbir arkadaşımda olmayan araba bende var. Çok mutluyum. Anneciğim babacığım ben yeni arabamla turlamaya çıkıyorum.
Dikkat et oğlum, dikkatli gez. Tamam anneciğim merak etmeyin, yavaş yavaş gezeceğim. Şu arabamın güzelliğine bakar mısın ya? İyi ki zenginiz var ya, en lüks arabalara biniyoruz. Çok iyi be. Arabam resmen uzay mekiği gibi. Şimdi Efekan'a artistlik yapma zamanı. Efekan'ın arabası yok. Şimdi beni nasıl kıskanacak var ya. Arkadaşlar arabamı beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Arabam hakkındaki güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hepsine kalp atacağım.
Ya arkadaşlar biz bu Efekan'ı beklemek zorunda mıyız? Sizde hiç top yok mu ya?
Ula kardeş ben geçen bir top çaldıydım da babam öğrenince topu patlattı ya. O yüzden bende hiç top yok. Ya Keko sen de var ya tam bir kekosun gerçekten. Neden top çalıyorsun ki anlamıyorum seni. İyi ki bir topu var bu Efekan'ın da. Bir topu var diye bu Efekan'ı beklemek zorunda mıyız biz böyle arkadaşlar, anlamıyorum ya. Gelmiyor işte, baksanıza bizimle dalga geçiyor sanki. Hala daha bekliyoruz. Beyefendi yemek yiyecekmiş. Yemek yemesini bekliyoruz beyefendinin. La gelin la kardeş, ben size top çözerim, marketten çalıveren bir tane hemen isterseniz. Keko saçma sapan konuşma ya, biz hırsız mıyız? Heh işte beyefendi de geliyor. Lay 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 lay. Şunlara bak ya, şehirde sadece benim topum var diye beni nasıl da bekliyorlar. Oo arkadaşlar beni mi bekliyorsunuz? Neden bekliyorsunuz ki? Bir tek top sende olduğu için bekliyor olabilir miyiz efekan? Bekletip duruyorsun bizi burada. Benim topumla oynamak istiyorsan beklemek zorundasın kardeşim. Ne yapalım, yemek yemem lazım. Yemek yedim, sen de beklemek zorundasın işte. Efekan doğru söylüyor, beklemek zorundayız arkadaşlar. Ulan Keko sen ne korkak adamsın. Efekan'ın topuyla oynamak için yalan söylüyorsun bir de. Az önce sen demedin mi? Gelin size marketten top çalayım, benim topumla oynayalım, Efekan'ın topuna kalmadık diyen sen değil miydin? Ulan nasıl yalan söylüyor bir de, iftira atıyor bana. Fenerbahçe formasına giymiş. Zaten seni hiç sevmiyorum Yusuf, seni döverim haberin olsun. Keko kardeşim merak etme, ben sana inanıyorum. Yusuf'a inanmıyorum. Sen tabii ki de hırsızlık yapmazsın. Beni beklemişsindir sen elbette. Hadi ya hadi, zaman kaybetmeyelim de gidelim, sizi bir güzel yenelim Keko arkadaşımla. Yenilmeye hazır mısınız arkadaşlar? Hadi gelin, neyi bekliyorsunuz ya, yürüsenize. Efekan bizi çok beklettin, sana olan hıncımı futbolda göstereceğim sana. Şunlara bak ya Keko, sanki top oynamayı biliyor bunlar. Arkadaşlar hadi in ya, boş konuşmayı bırakın da gidelim. Hı, bu da ne ya, bu Alperen değil mi? Oo arkadaşlar ne yapıyorsunuz burada? Oha la kardeş, şu Alperen'in arabaya bak. Ailem bana yine araba almış da onunla piyasa yapıyordum ben de. Of ya of, şu Alperen'in zenginliğine bakar mısın? Ailesi kırmızı lüks bir araba almış, bu çok güzel be, çok güzel.
Alperen benim de bir tane arabam var, Tofaş hem de.
Arkadaşlar o zaman arabası olan hemen şehir merkezine gelsin. Araba çetesi kuruyoruz. Biraz arabalarımızla şehir turu atalım. Şu hareketlerime bakar mısın? Benim arabam yok ama ben de senin yanına otururum Alperen. Tamam tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Arabası olmayan yanıma oturabilir. Efekan hariç. Efekan yanıma asla oturamaz. Hadi yine arkadaşlar, şehir merkezinde bekliyorum sizi.
İzleyin arkadaşlar, beni izleyin, bakın lüks arabamla neler yapıyorum. Çekil oradan Yusuf, çekil, ezeceğim seni yoksa. İşte bu kadar be, işte bu kadar. Efekan nerede? Kıskanç Efekan nerede?
Ula kardeş, sıra bana geldiğinde burayı darmaduman edeceğim. İzleyin şimdi beni. Tofaşkımla yaptıklarıma iyi bakın. İşte bu arabayı çok seviyorum ve bu arabayı çok seviyorum. Vay be, araba çetesi mi olduk biz şimdi? Sıra bende mi? Tamam tamam, ben çıkıyorum, bekleyin. İşte ben de offroad aracımla neler yapıyorum arkadaşlar, görüyor musunuz? Arkadaşlar biz bundan sonra araba çetesiyiz. Kimse bizi durduramaz. Artık her gün arabalarımızla magandalık yapacağız şehirde.
La dostum, magandalık benim işim la. Her gün yapıyorum ben zaten bu magandalığı. Çete olduğumuz iyi oldu.
Şuna bakın arkadaşlar, tek elim dışarıda araba sürüyorum. Gerçekten çok cool'um.
İyi ki babamdan bu offroad aracını almışım. Çok iyi be, şu arabanın güzelliğine bakar mısın? Hayran kaldım şu offroad'a. Arkadaşlar şovunuz bittiyse kenara çekilin. Şimdi benim şovumu izleyin. Ulan yapıyorum ben bu sporu be, yapıyorum. Şu hareketlerime bakar mısın? Gerçekten çok profesyonelim ya. Araba yarışlarına katılmayı düşünüyorum. Of ya of, şunlara bakar mısın? Nasıl da eğleniyorlar. Ben onlara topumu vermedim diye beni eğlencelerini almıyorlar. Hepsinin arabası var. Benim arabam yok ya. Çok kıskanıyorum. Çok kıskanıyorum şu an. Gıcık Alperen geldi lüks arabasıyla bütün arkadaşlarımı elimden aldı. Hepsi araba çetesi oldu ama benim arabam yok. Acayip kıskanıyorum şunları ya şu an. Baksana şunlara, keşke benim de arabam olsa da böyle şeyler yapabilsem. Gidiyorum ben ya. Beni yanlarına almadılar. Şunlara bak ya, topumu vermedim diye. Gideyim de bari tek başıma top oynayayım ben de. Arkadaşlar hadi yarış yapalım beraber. Bakalım kim birinci olacak bu kadar araba içerisinde. La kardeş sen bittin çünkü benim arabada turbo var. Gel bakalım Keko, kimin arabada turbo var görürüz. Arkadaşlar bekleyin, benim bir eve gidip gelmem lazım, hemen yanınıza geleceğim. Gideyim de şu son model arabama bir benzin alıp geleyim. Hem arabamı yıkatayım, biraz daha parlatayım. Dur dur şurada biraz hız yapayım. Top falan da oynamayacağım ya, çok sıkıldım. Hey, Alperen dur. Aa! Olamaz, Efekan'a çarptım ama bilerek yapmadım. Hemen kaçmam lazım buradan, hemen kaçmam lazım.
Olamaz ya, olamaz, ne yapacağım ben şimdi? Efekan'a çarptım. Allah'ım çok korkuyorum ya. Kerem komisere haber versem mi? Yoksa önce Arda abiye mi haber versem? Ne yapsam ya, ne yapsam hiç bilmiyorum. Of ya of, ne yapacağım ben şimdi ya? Kerem komiserin yanına mı gitsem bilmiyorum ki. Hayır ya hayır, böyle bir şey olamaz. Yanlışlıkla istemeden Efekan'a çarptım. Çok korkuyorum ya, o benim arkadaşımdı, çok korkuyorum, bir şey olmuş mudur? Neden kaçtım, neden? Keşke hastaneye Götürseydim neden kaçtın Alperen, salak mısın? İşte şimdi benim işim bitti, hapse gireceğim. Efekan'a çarptım ve kaçtım. Arkadaşlar lütfen bana akıl verin, ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Lütfen yorumlara akıl verin bana. Gidip çarptığım yere baksam mı ya? Allah'ım ne yaptım ben ya, ne yaptım? Efekan'a neden çarptım ben? İstemeden çarptım ama olamaz ya, olamaz, tam da burada çarptım işte. Arkadaşlar lütfen bana yardımcı olun lütfen. İstemeden çarptım. Yorumlara yazmayı unutmayın sakın. Hı? Efekan nerede? Efekan yok. Allah'ım şimdi başım daha büyük belada, ne yapacağım ben, ne yapacağım? Benim bu şehirden hemen kaçmam lazım. Çözüm bu. Evet evet kaçıyorum ben bu şehirden.